İsmim Nahit Bolatcan. 1977 doğumluyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Sigortacılık sektöründe 21 yıldır bu sektördeyim. Daha önceden muhasebe elemanı olarak devam ediyordum sigorta şirketinde. Muhasebe sektöründe çalışırken kendi iş yerimi açmak, acenteliğimi açmak istedim. 2001 yılında başladım bu sektöre. Yaklaşık 21 yıldır sektördeyim. Quick Sigorta'nın ilk acentelerindenim. 5 yıllık acentesiyim. Acentemde iki personelim, bir de ben. 3 kişi çalışıyoruz. Kasko, trafik, yangın, konut, sağlık poliçesi dallarında ağırlıkta çalışmaktayız. Tabii hasarlarımız olduğu zaman da birebir de biz müşterimize 7-24 saat yardımcı olabiliyoruz. Taşra olduğu için bizim burada müşteri biraz daha büyük illere göre sigortacılık biraz daha zor bizim burada. Sadece sigorta poliçesini kesip göndermek değil, hasar anında veya sigortayla ilgili 7-24 saat yardımcı olabilecek bir acenteyiz. Bizim görücü usulü oldu ama çok memnunum şu anda. Eniştemin akrabası hanım dedi ki böyle böyle bizim dedi akrabamızda bir hanım bir kız var. Tanışmak ister misin dedi. <laughs> Askerden gelmişti. İş yerini yeni açmıştım. Çok fakir bir durumdaydım. <laughs> Açık açık konuşayım yani. Ama eşim her halimle beni kabul etti. Vermezler dedim. Fakir olduğumdan dolayı olabilir belki. Ama minnettarım ona yani şu anda. İnşallah bir ömür boyu ama şunu da söyleyeyim. Beni eşimden sonraya Kalmak istemiyorum yani. Yani önce ben. <laughs> Önce ben öleyim yani, doğru. Her zaman söylerim bunu. İnsanlar yaşlandıkça biraz daha çekilmez durum. Veyahut belki de bizim bu sektörden dolayıdır abi ya. Yani ben biraz da agresif yani oluyorsun dolaylı olarak. Onun için belki de yaşlandığımda daha fazla bir şey olabilirim diye düşünüyorum yani bu şekilde. Sevgili oğlum Emirhan, sevgili kızım Nurdan. Sizi çok seviyorum.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.